<laughs> Buzun altından fısıltılar geliyor. Ebedi soğuk, ebedi huzur. Tamamen donmuş bir dünya. Döngü burada sona eriyor. Hayat yozlaşmadır. Buzsa saflık. Uçurum benim aracılığımla konuşuyor. Acıyla dolu çağlara tanık oldum. Atan bir kalp içinde şiddet barındırır. Gökyüzü kararıyor. Huzuru bulacağım. Gelin ölümlüler, ordularınızla bölgeme girin. Hepiniz sonu gelmez kışın kurbanı olacaksınız. Fırtına kopacak, taşlar ufalanacak ve dünya kanatlarımın altında donacak. Uzun zaman önce kayboldular. Kar tanesi kadar anlamsız. Ellerine geçen fırsatı heba ettiler. Karmaşanın ateşini söndür. Kanlarındaki öfkeyi dondur. Ebedi kış. Sonsuza dek donacaklar. Dünyayı kendinden kurtarmalıyız. Buzdan bir yürek kanamaz. Sefil, aşağılık yaratıklar. Acı sona doğru. Bu karanlık güçle nihayet, nihayet! Oh, hayır, hala kolay değil. Ah. En karanlık gücüme tanık ol, yumurtlamak! Ah, hayır. Ah. <laughs>